Dostlar merhabalar. Bugün sizi buram buram kahve kokan bir dükkana getirdim. O kadar güzel bir dükkan ki bu dükkanın hikayesini şimdi Serdar'dan dinlemek istiyoruz. Merhaba Serdar.
Merhaba Rahmi Bey.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Şimdi Serdar, biz seni tanıyoruz. Soyadını biliyoruz. Eski bir soyadı Trabzon'da ama bu kahve işi ne zamandır geliyor?
Evet.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz? Bize biraz anlatabilir misin?
Dedem rahmetli İsmail Hakkı İSAOĞLU 1970 yılında
1970, of.
meydanda Atatürk alanında bu işi yapmaya başladı.
Dur ben hatırlar gibiyim. Böyle o bugünkü Boyner'in sırasında değil mi?
Sırasında evet, Ulusoy Yazıhanesi'nin alt tarafındaydı diyelim.
Süper. 51 yıllık bir tecrübe var burada ve sen sanırım şu an 3. kuşaksın.
Ben üçüncü kuşağım.
Şimdi Ahmet'i gördüm ben. Biraz sonra onlarla konuşacağız. Ahmet 4. kuşak.
Doğrudur.
Onun da ne iş yaptığını biraz sonra size göstereceğim. Serdar, burası neresi? Burada siz ne yapıyorsunuz? Nasıl kahveler var burada? Müşteriler buradan ne alıyorlar?
Bizim burada Türk kahvesi, efendime söyleyeyim filtre kahve, espresso kahve, yöresel kahvelerin hepsini bulmaları mümkün. Bunun yanında kahve ekipmanlarını falan da satıyoruz.
Evet gördüm. Böyle kahve demlemek için özel ürünler var, fincanlar var.
Evet, evet.
Serdar, şu da bizim kovboy filmlerinde izlediğimiz cezve gibi ateşin üstünde durur ya.
Evet, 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 evet. Evet, ibrik.
<laughs> İbrik. Bu da çok güzelmiş. Yine burada bizim sizin yine küçük ekipmanlarınız var galiba.
Evet, peki onlar da espresso makinesi.
Hangi ülkelerden kahveler geliyor burada Serdar, satıyorsunuz?
Bize Türk kahvesi Brezilya kahvesinden yapılıyor.
Brezilya kahvesi.
Onun haricinde Afrika ülkelerinden alıyoruz. Ruanda olsun, Kenya olsun, Etiyopya olsun. Bir de gene Amerika kıtasından Kolombiya'dan kahve alıyoruz ve bunların diğer çeşitleri de gene geliyor zaten.
Çok güzel. Bir de kahve dışında da yöresel ürünleriniz var.
Sürekli satıyoruz.
Başta fındık olmak üzere değil mi?
Fındık var, fındık ezmesi falan var.
Özellikle böyle bir hediyeli paket alacağın zaman Trabzon'dan ne gitsin?
Evet, evet.
Ben bir ara yapmıştım bunu dostlar.
Evet.
Trabzon'dan bu dükkana gelip birçok şeyi alıp arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Sinem Hanım, bir hikaye vardı galiba. Neydi o? Hani çobanın biri diye başlıyor ya.
Evet, Etiyopya'da başlıyor bu hikaye.
Ben biraz biliyorum da belki bilmeyen dostlarımız vardır.
Evet, milattan önce 1800, milattan sonra 1850 yıllarında bir keçi çobanı keçilerini otlatırken Kahve meyvelerinden yiyen keçiler gece hiç uyumadıklarını görüyorlar.
Ama çoban onun kahve olduğunu bilmiyor sırada. Bir şey yiyorlar.
Bilmiyor, tabii ki bilmiyor. Evet, yiyorlar ve keçilerin hiç uyumadıklarını, daldan dala atlayıp çok hareketli olduğunu görüyor.
O keçiler bir şey yediğini fark ediyor.
Daha sonra merak ediyor, bu meyveleri topluyor ve ateşe atıyor. Dumanı onu çok etkiliyor ve ondan sonra bunu çay olarak demlemeye başladığında kendini çok enerjik ve gece hiç uyumadığını görüyor. Böyle bir hikayeyle kahvenin hikayesi başlıyor.
Güzel de bir hikaye.
Evet, kesinlikle.
İnandırıcı. Bir hikayede, hikayedir, gerçektir. Bizim Osmanlı olarak kahveyle ilgili bir hikayemiz var değil mi?
Osmanlı'da da evet 1500'lü yıllar, 1517 yıllarında.
Aslında dur şimdi onun öncesinde diyorlar ki bugünkü Starbucks diyorlar Osmanlı'ya teşekkür etsin. Doğru mu?
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani bu Avrupa'da kahve çok tüketiliyor. Avrupa insanı kahveyi çok seviyor ama bunun mucidi yani ilk bulanı kusura bakmasınlar Avrupalılar değil.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Kimler?
Dünyaya tanıtan Osmanlılar.
Nasıl olmuş peki?
1517 yılında Kanuni zamanında Yemen'e genişletilmiş olan topraklarımızda kahve alınıyor. Ve ilk kahvehaneler zaten o zaman açılıyor. Hatta sarayda cariyelere bile kahve pişirmenin teknikleri anlatılıyor. Daha sonra topraklarımız küçüldüğünde hatta çalındığı söyleniyor. İstanbul'da bu kahveyi deneyen insanların çalıp İtalya'ya götürdüğünü ve orada da bunun çoğaltıldığı söyleniyor.
Bir hikayede ben şöyle bilirim. Osmanlı toprak kaybetmeye başlayınca özellikle Avrupa'da, Viyana'da falan oralarda bugünkü Belgrad'da falan Kanuni Zigetvar'da galiba ölüyor.
Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Osmanlı hızlıca geri dönerken eşyalarını bırakmak zorunda kalıyor. Onların arasında da kahveler kalıyormuş. Bir de böyle anlatılır.
Evet, onu da okuduk.
Oradaki Avrupalılar da değil mi? Onlar da bunda gerçeklik payı var bu hikayelerinde.
Evet, kitaplardan okuduk. Yani rivayet mi gerçek mi tam olarak bilinmiyor zaten.
Evet. Bugün siz Serdar Bey'le daha az önce konuştuk ki şimdi arkada Ahmet bir kahve kavuracak galiba, onu da çekeceğim.
Evet.
Çok güzel bir işe imza atmışsınız.
Evet.
Bir Trabzon'un açığıydı bu. Özellikle tamam Türk kahvesi Türk kahvesi ama o diğer filtre kahve olsun, French pressler için hazırlanmış, öğütülmüş kahveler olsun yoktu.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet. Evet.
Bir açığı doldurdunuz.
Evet.
Çok teşekkür ederim sizlere de.
Ya biz aslında bizim amacımız Trabzon'da geleneksel Türk kahvesi haricinde filtre kahveyi Trabzon'a tanıtmak.
Evet.
İstediğinde bütün insanlar geldiğinde bütün teknikleri biz onlara öğretip Trabzon'da bu işi oturtturmak.
İnşallah.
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 <laughs>
Çok değerli bir yola çıktınız. Önemli bir hizmet veriyorsunuz. Şimdi İsaoğlu'nda Serdar ve Sinem'in dışında bir de Ahmet var. Ahmet merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen bu mağazada ne yapıyorsun Ahmet?
Bu mağazada ben kahve kavuruyorum.
Kahve kavuruyorsun. Peki bugün hangi kahveyi kavuruyorsun?
Evet. Bugün Etiyopya kahvesi kavuruyoruz.
Etiyopya.
Bir de farklı ülkelerden kahveler var değil mi burada?
Evet, mağazamızda Ruanda kahvesi, Etiyopya kahvesi, Kolombiya kahvesi ve Kenya kahvesi bulunmakta.
Bir şey daha var. Bir kahve, bir ülkeden daha kahve geliyor.
Bir ülkeden daha kahve geliyor, Brezilya'dan geliyor.
Brezilya'dan geliyor. Brezilya'dan gelen kahveden ne yapıyoruz?
Brezilya'dan gelen kahveden Türk kahvesi yapıyoruz.
Ha, şimdi burası önemli. Birçok Türk kahvesi sever belki de bunu bilmiyordur. Bizim içtiğimiz, severek içtiğimiz o Türk kahvesinin Brezilya kahvesinde.
Türk kahvesi Brezilya kahvesinden yapılıyor. Evet.
Siz burada onu nerede öğütüyorsunuz?
Taş değirmende öğütüyoruz.
Ne katıyorsunuz?
Sevgimizi katıyoruz.
Ahmet'le konuştuk. Ahmet diyor ki ben dördüncü kuşağım diyor.
Evet.
Yani dededen, dedemin babasından gelen bir meslek ve kaç yıldır Ahmet?
Evet. 51 yıldır bu işi yapıyoruz.
50 maşallah, süper ya. İsmail Hakkı, İsmail Hakkı İSAOĞLU kahvesi.
İSAOĞLU kahvesi.
Hoşçakalın.